Arkadaşlar, bugün Semikoli'nin dünyasında Minecraft oynuyoruz arkadaşlar. Ben buraları bitirdim arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. Ben arkadaşlar bu tarafa da geçtim. Ve şöyle dıştan e, beyaz beton yapıyorum arkadaşlar. Şuralara da yapalım. Tam bitirmemişim arkadaşlar. Şöyle. Buralar tamamdır. Arkadaşlar şimdi size bir tane soru soracağım. Dünyanın en iyi futbolcusu kim? Arkadaşlar. Bir tane daha soru soralım arkadaşlar. Bu soru olmayabilir. Soru değil bu aslında. Arkadaşlar Messi'yi seviyorsanız abone olun. Ronaldo'yu seviyorsanız like atın. Arkadaşlar. Şimdi buraları da bitirdik arkadaşlar. Şöyle buradan çizgimizi devam ettirelim. Heh, tamamdır arkadaşlar. Buralarda yanlışlıkla şuraya da koydum. Böyle İlk önce biz arkadaşlar çizgimizi çekelim nereye kadar yapacaksak. Ee, bu kadar sanki biraz fazla olmuş arkadaşlar. Şu ineği. Heh, tamamdır arkadaşlar. İneği de dövdük. Şimdi arkadaşlar ben ben buraları bitirene kadar siz de like atıp abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şuraya çizgimizi şuraya kadar çekelim. Şuraya kadar. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi şuradan devam ettirelim. Arkadaşlar.
Şimdi ee, şuraya girelim. Şunları atalım arkadaşlar. Ama bunu atmayalım. Tamamdır arkadaşlar. Şuraları da yapalım. Buralar da tamam. Arkadaşlar sizin yaşadığınız bölgeye kar yağdı mı? Okullar tatil oldu mu arkadaşlar? Ee, arkadaşlar bir tane kolay bir çarpım sorusu soracağım. Ee, hangi soruyu sorsam? Arkadaşlar üç çarpı iki. Çok kolay arkadaşlar. Size cevabını söyleyeyim. altı. Zaten bunu herkes bil, bilir arkadaşlar. Buraları da bitirdik sayılır arkadaşlar. Şimdi kalenin yeri e, ne geldik? Şöyle bir, iki, üç ve böyle çekelim. Orada bırakalım kalenin yerini şu anlık arkadaşlar. Şimdi buraları yapalım. Burası da bitti arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar, arkadaşlar ben bu baltayı aldım. Hoppa. Bitti. Şuraları da çekelim arkadaşlar. Buralar da bitti. Arkadaşlar buraya arkadaş buraları da bitirdik. Buraları şöyle böyle yaptık arkadaşlar. Şimşek çaktı. Hava durumunu açık yapalım ha.
Arkadaşlar biraz sanki gece oluyor gibi. Gündüz yapalım. Heh. Buraları da bitirdik arkadaşlar. Şuraları yapmayı unutmuşuz. Şuraya da yapalım. Burayı da bitirdik sayılır. Ve bitti burası da arkadaşlar. Ve videomuzun sonuna geldik. Herkese bay bay.